E, kulaklarım.
Pes ediyor musun? Cevap ver.
İmdat! Vurma, vurma, tamam vurma.
Evet, cevap ver.
Kafam, kafam çok acıdı. Korkarım, başka şansım yok. Bir çocuğu böyle nasıl dövebiliyorsun? Oo, belim, belim.
Hop. <laughs> Hadi bakalım.
Sırtım, ah, karnım, ah, bacaklarım. Dur, dur, dur. Aa, aa, sen bir hocasın, bunu nasıl yaparsın? Aa, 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 aman tanrım. Aa, aa, aa. Aa, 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 başım. Sen benim hocam olamazsın. Beni öldürmeye çalışıyorsun. Bırak beni. Parmağım, parmağım.
Hop.
Tamam, bırak, bırak. Ne?
<laughs> Nereye gidiyordun?
Tuvalete gidiyordum.
Buraya yapabilirsin.
Tamam, tamam. Aa, aa, başım, boynum.
Şimdi sıra bunda. Evet, çok güzel.
Ne?
Devam et.
Aa! Seni aptal ihtiyar. Bıktım bu fıçının olmasından. Canın cehenneme. Aa, aa!
Ne dedin? Acele et.
Oh, şimdi sen görürsün.
Hmm.
Aa!
<laughs> Aa, Freddy. Freddy, bir şeyin yok değil mi? Hı?
Gel bakalım. Umarım orada boğulursun ihtiyar.
Ah. Usta, <laughs> doldurdum.
Hmm, bu kadar çabuk mu?
Evet.
Hmm, şimdi bunlarla boşalt. Acele et.
Olamaz. Hep yanık yemekler. Buz gibi soğuk çay. Ah, İnanamıyorum. Oh, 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 hocam yine başıma vurdun.